Merhaba hocam. Ee, ben Faruk Can Karadeniz.
Merhaba hocam. Ben de Ramazan Yılmaz.
Şimdi hocam biz bir e, bu bahsettiğiniz Project e, Library'den e, motorun yüz seksen derecelik bir açıda sağa ve sola döndürülmesiyle beraber e, bir nevi bir radar sistemi yaptık. Radar sensörü kullandık bunun için. Bir tane e, D C motorumuz var. yüz seksen derecelik bu açıda sadece sağ ve sol gibi giden. E, ve elimizde iki tane farklı da kod vardı. Bunu zaten Project Library'de paylaşmışlardı. Biz de bu kodları öğrendik ve kullandık. E, projemizin şöyle şeyini gösterelim. E, projemiz gördüğünüz gibi hemen önümüzde. E, projede gördüğünüz gibi burada bir motorumuz var. Bu bir e, burada görünen servo, aynen bir servo motorumuz.
Servo. dokuz gram.
E, burada da gördüğünüz radarımız, burada L E D'lerimiz ve gördüğünüz gibi breadboard üzerinden, Arduino üzerinden iletişimi sağlıyoruz.
Şu an durdurduk.
Şu an duruyor ve çalışmıyor, evet. Birazdan da projenin diğer detaylarıyla birlikte, e, kodlarını ve aynı zamanda, e, nasıl çalıştığını göstereceğiz. Burada, e, görüldüğü üzere biz sensörden, e, Arduino üzerinden aslında veriyi alıyoruz ve aynı zamanda motoru kontrol ediyoruz. Burada, e, mesela calculating the distance to a detected object. Burada aslında radarımızın, e, radarımızdan aldığımız veriyle beraber mesafeyi ölçüyoruz. Burada, e, mesela scan'i başlatıyoruz. E, bu motorumuzu döndürüyor. E, sıfırdan mesela yüz altmış beşe biz şu anda ayarladık. Bunu yüz seksen de yapabiliyoruz. E, burada mesafelerin ayarlanması var. Mesela yirmi santimle sıfır santim arasında farklı bir, e, döngü. Burada yirmiden küçük veya kırktan büyük için farklı bir, e, döngümüz var. Yapılan davranışı değiştiriyoruz burada aslında. E, onun haricinde kodumuzun bir de görselleştirilmesiyle alakalı bir kısım var. Burada, e, radar verisi direkt görsele dökülüyor. Bunun görselini açabilir miyiz Ramazan? Görselimizi böyle döküyor görsele. Şimdi görüldüğü üzere şurada radarımız hareket ediyor. Karşılığı olarak da radar çalışıyor. Ee, Ramazan, heh, bunu şöyle gösterelim. Mesela telefonu koyuyoruz şu anda önüne.
Ne kadar yakın olduğunu gösteriyor. Kırmızı radar.
Evet, şurada da gösterelim yine. Telefonu aynı şekilde tutuyorum. Şimdi gördüğünüz gibi görmüyor. Şimdi görecek.
Görüldüğü üzere e, düzgün bir şekilde çalışıyor. E, burada sesi de aynı zamanda buradan e, alıyoruz. Bunu da göstermemiz gerekir tabii ki.
Bir, bir cisim yaklaştığında ya da bir cisim uzaklaştığında haber veriyor.
E, evet. Göründüğü üzere projeyi yaptık. Proje düzgün bir şekilde çalışmakta. Yani ne eksiklikler var ne fazlalıklar var denilirse. Yani şu an zaten basit bir proje yaptığımızı varsayarsak e, amacına hizmet ettiği için e, projeye yani uygun bir şekilde yaptığımıza inanıyoruz. Değil mi Ramazan?
Evet.
<laughs> Ramazan, e, teşekkürler emeğin için. Ben de e, güzel bir proje çıkarttık. E, teşekkürler hocam.